Merhabalar değerli basın emekçileri. Evet, hep söyledik buradan, anlattık. Bizler toplumun gerçek habere ulaşabilmesi ve basının hiçbir siyasi, hiçbir ticari anlayışın tarafı olmaması, toplumun gerçek haber alma hakkını sağlaması açısından her zaman gazetecilerin, basın yayın organlarının özgürlüğünden yana tutumumuzu sergiledik. Üzgünüz. Yine bu iktidar döneminde en çok tutukluluk sürecinin yaşandığı bir tarihsel süreci yaşıyoruz. 18 gazeteci tutukluydu. Sedef Kabaş'la 19 olmuştu. Bugün itibariyle Hülya Kılınç, Barış Pehlivan ve Murat Ağırel'le 22 gazetecimizin tutuklu olduğunu, cezaevinde olduğunu görmek gerekiyor. Kınıyorum iktidarı. Kendileri her türlü şeyi yapıp, kendi havuz medyalarında her türlü hakareti, her türlü olumsuzluğu yaparken, kendi yaşadıkları, yaşattıkları bu sömürücü, yağmacı, talancı, faşizan, despotik, otoriter rejime karşı tek laf söyleyen, hatta gazetelerde, basın yayın organlarında yayınlanıp onları daha sonra başka gazeteciler yayınladığında, eğer o gazeteciler, o basın mensupları iktidara dair muhalif bir tutum içerisindeylerse derhal cezaevlerine yolluyorlar. Üzgünüm bir siyasetçi olarak, üzgünüm bir insan olarak, üzgünüm vicdanın, ahlakın, hukukun bittiği bir tek kişinin iki dudağı arasında kaldığı için. Elbette Hülya Kılınç, Barış Pehlivan, Murat Ağırel tutuklu oldukları sürece ve bu cezalar meselesi üzerinden tarihe onur sayfalarına yazacaklardır. Onlar tutuklu değil, düşünceleri, fikirleri, sözleri tutuklu. Bütün ülke tutuklu aslında ifade özgürlüğü açısından. Tabii böyle bir iktidar olunca, herkesin kendini sarayda hissettiği olunca başka ağır olumsuzlukları da yaşıyoruz. Tunceli Nazimiye Kaymakamı Alevi toplumunun ibadetini yerine getirdiği, inancının değerlerini, ritüellerini yerine getirdiği cemevine dair sosyal medyadan Adeta bir silah gösterisi yaparak, makinalı tüfeklerle gösteri yaparak ve ağır cümleler kullanarak kanunsuzluk, usulsüzlük kıblesi olanlara doğru yolu göstereceğiz. Türkiye Cumhuriyeti kanun ve hukuk devletidir. Sana da uzantılarına da öğreteceğiz kanunu, hukuku ve devletimizin gücünü diyerek adeta tehdit savuruyor. Bu kaymakamın şu anda orada duruyor olması iktidarın gücünden kaynaklanmaktadır. Gücünü iktidardan aldığı için oradadır. Hala görevden alınmamışsa bu ülkede nasıl bir faşizmle, nasıl bir ağır faşizmle karşı karşıya olduğumuzu net gösteren bir tablodur. O bu devletin ve bizim kaymakamımız değildir. Olsa olsa iktidarın ve sarayın kaymakamıdır. O yüzden kendisine buradan inan olur. Her toplumun, her kişinin kutsalı vardır. Senin kutsalların ne kadar kıymetliyse ettiğin bu hakaretleri sana iade ederek ne karşında korkuyoruz, ne karşında diz çöküyoruz, ne de bükülüyoruz. Haddini aştığını herkes bilmekte, sen de bilmektesin. Ama o görevde kaldığın sürece bir kez daha cezasızlığın, bir kez daha iktidar tarafından, iktidara yakın, iktidarın kendi kontrolündekilerin yaptığı hakaretlerin meşru sayıldığı otoriter, faşizan bir yapıyla karşı karşıya olduğumuzu net bir şekilde görüyoruz. Derhal kaymakamın görevden alınmasının mutlaka ve mutlaka bir toplumun vicdanını biraz olsun rahatlatmak açısından kıymetli olacağını bir kez daha söylüyoruz ve kınıyoruz. Derhal istifa, derhal görevden alınsın Nazimiye Kaymakamı, ismini de verelim, Uğur Tutkan. Değerli basın emekçileri, iktidar bir tiyatronun oyununu oynamaya devam ediyor. Bakın, Tarım ÜFE istatistikleri TÜİK tarafından açıklandı. Bu açıklanan rakamlara göre tarım ürünleri üretici fiyat endeksi, yani tarım ÜFE verilerine göre son bir yıl, yani Ocak 2021, Ocak 2022 tarihleri arasındaki 12 ayda yıllık Tarım üfe fiyatları %52 artmış görünmekte. Aynı şekilde son bir ay, yani Ocak 22 itibarıyla tarımsal üfe %14.83, yani yaklaşık %15 artmış görünüyor. TÜİK'in rakamlarına göre bu rakamın TÜİK'in açıkladığı rakamlardan çok daha yüksek olduğunu yaşayan herkes biliyor. Bu rakam neyi ifade etmektedir? Son 10 yılın en yüksek tarım üfe fiyatıdır. Aynı şekilde aylık olarak da 2020 yılı Nisan ayından bugüne kadar tam 21 aydır yükselerek devam eden üfeyi en yüksek noktada görüyoruz. Hani iktidar rekor kırıyoruz diye söylüyordu ya, işte bu da kırdığı rekorlardan biri. Yine 21 aydır sürekli artan tarımsal üfe olmasına rağmen, tarımsal üreticinin ürettiği ürün değeri bu olmasına rağmen ne yazık ki çiftçi perişan. Neden? Çünkü bu farklar, bu enflasyon gerçekçi değil, çok daha fazla ve bunun bedelini çiftçi ödüyor. Gübre, tohum, ilaç, tarımsal elektrik, tarımsal sulama, çiftçinin bağ kuru, elbette işçilik, emek, bunlar bu üfenin çok çok üstünde bir fiyatla karşımızda durmaktadır. Gübre %300, 300 ile %500 arasındadır. Yem %100 ile %130 arasındadır artış bir yılda. Mazot %115'tir. Tarımsal elektrik %121'dir. Tohum %50 ile %300 arasındadır. Tarım ilacı %100 ile %500 arasındadır. Elbette tarımsal sulama %100, %150, %200 bölgelere suyun basma biçimine göre de değişmektedir. Peki burada çiftçi bu ağır Girdiler karşısında ezilirken tüketici ne durumdadır? Ne yazık ki tüketici de akşam üzeri pazarlara gitmeye ve pazar artıklarından evine sebze meyve götürmeye, marketlerde, manavlarda, kasaplarda kilogram yerine gram, kilogram yerine tane ürün almaya devam etmektedir. Yani hem çiftçi enflasyona karşı ezilmiş durumda, üretip üretmemekte kararsız, üretmemek için bir yol tutturmuş durumda. Buna tabii çiftçinin ağır borçlarını da dahil etmek lazım. Bu ağır borçlar içerisinde faiz yükünü de konuşmak lazım. Yaşarken bu sıkıntıları tüketici de geliri yeterli düzeyde artmadığı için, işsizliğin tarihi rekorlar kırdığı için, yoksulluğun toplumun büyük bir kesimine yayıldığı için onlar da perişan. Sadece bir avuç zengin ve iktidar yanlıları, bir eli yağda bir eli balda olanların dışında toplumun çok geniş kesimleri bu ağır ekonomik yük altında ezilmekteler. Sürekli şunu söylüyor bakan, biz diyor Avrupa'da tarımsal üretimde birinciyiz gayri safi milli hasılada, dünyada 10'uncuyuz. Bu tamamen girdi fiyatlarının yüksekliğinden kaynaklanan bir durum. 2022 yılında yeni zamlar gelmezse çiftçinin tarımsal üretim için harcayacağı para yaklaşık 350 milyar TL. 350 milyar TL. İşte gayri safi milli hasılanın aslında yüksekliği buradan kaynaklanmakta. Oysa OECD rakamlarına göre çok net olarak şunu söylemek lazım. Enflasyonda, yani Türkiye'deki yaşanan enflasyon, Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü OECD ülkeleri içerisinde Türkiye birinci, dünyada 10. Ve bu yine OECD şöyle bir enflasyon hesaplaması yapıyor arkadaşlar. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak utanç duyacağımız bir durum bu. Türkiye dahil, Türkiye hariç iki veri yayınlıyor. Türkiye'yi dahil ederek başka bir veri açıklıyor. Türkiye'yi ayırarak OECD ülkelerinin enflasyonunu başka bir şekilde açıklamaya çalışıyor ve açıklıyor. Bu da bu iktidarın görmesi gereken, Gerçekten çok vahim ve acı bir tablodur. Onlar itibardan tasarruf etmeyebilirler ama memleketin itibarı çoktan yerle bir olmuş, onun farkında değiller. Çünkü saraydan dışarıyı görebilme artık duyuları kalmamış görünüyor. Ne yaptılar? %8'lik KDV'yi %1'e düşürüyoruz dediler gıda ürünlerinde. Yıllardır söyledik bunu. Temel gıda ürünlerinde enflasyonun %8'den %1'e hatta 0 olması gerekiyor aslında. Ama bu %8 enflasyonun KDV'nin %1'e düşmesinin kimseye bir faydasının olmayacağını onlar da biliyor. Sadece durumu idare ediyorlar. Örneğin bir ay önce, 20 gün önce, 25 gün önce %8 KDV ile gıda ürünlerini alıp rafına koyan ya da deposunda günü gelince kullanacak olan kişi bu aldığı mallardan şu anda %7 zarar edecektir. Bunun bedelini kim ödeyecek? Esnaf, tüccar, sanayici buradan çok rahatsız. Biz bu farkı kime fatura edeceğiz? Düşünün ki 1 milyon liralık bir ürünü olan bir kişinin %8'den fatura etmiş bir kişinin %7'den %1'den fatura ettiğinde aradaki farkı kim karşılayacak? Bir. İki, derler ki o gıda ürününü biz ambalajladığımız ürünün KDV'si %18. Kullandığımız enerjinin KDV'si ve vergisi %50'nin üzerinde. Asgari ücretten gelen fark belli. Bizim %7'yi bütün gıda ürünlerinde paketinden, ambalajından, nakliyesinden düşürülüyor olması bize yeni bir zarar yazmaktadır. Bunu kim karşılayacak? Bu nasıl olacak? Ve elbette bir üçüncüsü, biraz önce saydığımız bu gıda fiyatları ve tarımın girdilerinden kaynaklanan etkiler asıl bundan sonra gıda fiyatlarına etkili olacak. Yani bu %7 KDV'nin düşmesi gıda fiyatlarını göreceli olarak çok kısa süreli, çok küçük oranda düşürebilir ama kısa bir sürede bu gelen zamlar, elektrik, ilaç, gübre, tohum, daha yeni onlarla üretim yapacak çiftçiye üretim yapabilirse, bunların ilavesiyle, bunların eklemesiyle asıl enflasyon yeni ürünler pazara çıktığında, piyasaya çıktığında, şimdi herkes sadece sera ürünleri üzerinde bunu görüyor. Patlıcanda, biberde ve buna bağlı ürünlerde bunu görüyor. Ama yarın Mevsimlik ürünlerin bütününde bunu görecekler. Yani enflasyon düşmeyecek, yani fiyatlar azalmayacak, yani fiyatlar artacak. Bunun için yapılacak tek şey var. Çiftçinin girdilerinin sahici bir şekilde, üretimi sürdürebilir bir şekilde, üretimi yapabilir bir şekilde desteklenmesi. Başta yem fiyatları, süt ve hayvancılıkta, süt üretiminde ve et üretiminde yem fiyatlarının ciddi bir şekilde desteklenmesi gerekiyor. İlaç fiyatları, gübre fiyatları, mazot fiyatları, tarımsal elektrik üzerindeki bütün vergilerin derhal kalkması gerekiyor. Elbette su fiyatları artmamalı tarımsal üretim için. Bütün bunları bu rakamlarla görüp %7 gibi bir komik rakamla gıda fiyatlarının düşmesini hiç kimse beklemesin. Çiftçi perişan, tüketici perişan. Palyatif yani geçici günübirlik tedbirlerle sonuca ulaşmak mümkün değil. Gıda fiyatlarının düşebilmesinde en önemli şeyin artık iktidarın uyguladığı bu para politikalarından vazgeçip sahici, bilimsel, mantıklı, iktisatta yeri olan uygulamalara geçmesi lazım. Kur fiyatının bu hale gelmesi doğrudan iktidarın sorunudur. Şu söyleniyor hep. Dışarıda emtia fiyatları arttı. Doğru. Emtia fiyatları Almanya'da da arttı. Rusya'da da arttı. Amerika'da da arttı. Ama onlarda bir arttı, bizde iki kat arttı. Niye? Çünkü biz %100 devalüasyon yaşadık. %100 TL dolar karşısında %50 değer kaybetti. Yani emtia fiyatı iki kat arttıysa bizim tüketicimize TL bazında 4 kat oluyor. Bu gerçek bu. İktidarın bunu gördüğünü biz biliyoruz. Ama halka sürekli başka şeyler söyleyerek, gündem değiştirerek olayı böyle basit, komik önermelerle geçiştirmeye çalışıyor. Sorun ekonomiktir, siyasaldır ve ekonomiktir. Sorunun çözümü siyasidir. İktidar gidecek, Türkiye kurtulacak. Sizlere teşekkür ediyorum.